Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Türkiye serverındayız. Türkiye serverında yüzde level çarımda Burak Şensoy'dayız. En son yapmış olduğumuz e, kor, korları açtık. Panelimiz doldu, işlenmemişler. Bunları şimdi yontulmuşlar atacağım. Evet arkadaşlar, para kasma taktiğimiz ve item yapmamız bu serverda böyleydi. Yine de yüz defalarca söylediğimiz halde yine de bu, bu videoda tekrar edelim. Öncelikle aylık site eldivenimizi alıyoruz. Yan çarlarımızı en az otuz level'e kadar kasıyoruz. İkinci köy veya başka maplerde E T P çarımızı oluşturuyoruz. Kendi keyfi ve isteğinize göre, itemlerinize ve düşüncenize göre. Aynı zamanda bir asır çarımızda da eldiven düşürüp üç yüz düşürmeyle simyalarımızı, korlarımızı kasıyoruz. Yani ben haftada üç, pardon, ayda üç dört kez yapıyordum. Her birinde en az on beş won biliyorsunuz zaten her simya kumarı yaptığımız videoda genelde on beş won elde ediyoruz. Yani ayda kırk beş elli won garantisi var. Bütün, bütün bu çağdaki bütün itemleri öyle yaptım. Skill'lerin içinde üç bin ep aldım sadece. Yani ep de aldık biz bu oyunda. Ep almadık değil yani. Ep almayın demiyoruz. Ama yine de çar kasma taktiğimizi böyle olduğunu söylüyoruz. Aylık eldivenimizi alıyoruz iki yüz düşürme. Gidiyoruz. Map'te eldiven düşürüyoruz. Çıkarıp takılacak eldivenle de üç yüz düşürme yapıyoruz. Gidiyoruz. Günlük yirmi kolumuzu kasıyoruz. Tabii bunun için en önemli işin esprisi zaman gerekiyor. Bizim de son zamanlarda zamanımız olmadığından son yaptığımız simyaları bugün açacağız. Kolları açtık daha doğrusu kolları. Şimdi işlenmemişten yontulmuşa sıra sıra atacağız. Bakalım bugün de simya kumarımızdan kaç won elde edeceğiz. Görüşmek üzere. Yontulmuşa atıp geliyorum işlenmemişleri. Evet arkadaşlar, işlenmemiş simyalarımızı yontulmuşa attık. Elmasta gördüğünüz gibi o yirmi tane. Ee, Yakut'ta on dört tane. Yeşim'de on sekiz tane. Safir'de yirmi üç tane, bir dakika, yirmi bir tane pardon. Ee, Grena'da on bir tane ve Onyx'te yine yirmi tane yontulmuşa geçti. Şimdi Ender'e atacağım. Ender'den sonra biliyorsunuz Antika atarken uzun uzun hep, hepsini beraber atacağız. Diğer video, önceki videolarımızdaki gibi. Yine iyi geçti. Gördüğünüz gibi birer tane kaldı en fazla. Zaten iki tane kaldı mı basıyoruz üste. Evet. Hemen geliyorum arkadaşlar. Simyaları Ender'e atıp sonra beraber Antika'ya atacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yontulmuşları da Ender'e attım skorlarımızın, simyalarımızın. Şimdi bakalım, Grena'dan beş tane geçti. İşte Safir'den sekiz tane, Yeşim'den sekiz tane, Onyx'ten dokuz, Elmas'tan sekiz ve Yakut'tan beş geçti. Biliyorsunuz sarıdan başlıyoruz, yani Grena'dan. İşte bir tane kaldı yontulmuşa geçirirken işlenmemişten. Yontulmuştan da Grena'da Ender atarken bir tane kaldı. Şimdi bakalım, genelde şanssızdık Grena'da. beş taneden kaç tanesi antikaya geçecek göreceğiz. Bakalım küslüğümüz bitecek mi? İlk denememiz başarısız devam ediyor gibi. İkinci denememiz başarılı. İki tane yapar mıyız? İki tane antika Grena ile başladık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi Safir'e geliyoruz. Safir'de sevdiğim, benim en sevdiğim renk mavidir. İşlenmemişten yontulmuşu atarken bir tane kalmış. Yontulmuştan ender atarken hiç kalmamış ve ilk denememiz başarısız. İkinci denememiz geliyor. Başarısız, çok çok iyi gerçekten. üç La havle ve la kuvvete derken dördüncü denememiz de başarısız. Allah razı olsun. Antika Safir bir tane geldi. İkincisi de gelir mi? İkincisi de geldi. İki tane antika safir aldık. Öfke atmak. Evet, Grenada hava, Safir'de öfke attık arkadaşlar. İki ta-, ikişer tane aldık şu ana kadar. Antika, Safir ve Grena'dan. Şimdi Yeşim Hanım'a gidiyoruz.
Yeşim Hanım'a özlettik kendimizi. Yeşim'de de yontulmuşa geçerken bir tane kalmış. Yontulmuştan enderes hiç kalmamış ve sonra sekiz tane olmuş. İlk denememiz başarılı. Yeşim Hanım bizi mutlu etti. İkincisi başarısız. Üçüncü denememiz başarısız. Dördüncü antikaya atmamız başarılı. Beşinci hava attık ve üç, dört tane antika yeşim aldık. Kumarda kazanıyoruz, açta kaybediyor muyuz diyelim. Bakalım göreceğiz. Devam edelim. dört tane antika yeşim aldık. Şimdi on x'e gidiyoruz. Benim genelde sıram böyle arkadaşlar. İşlenmemişten yontulmuş atarken hiç kalmamış gördüğünüz gibi. Ama yontulmuştan ender atarken bir tane kalmış ve dokuz tane geçmiş. İlk denemem başarısız. İkinci denemem başarısız. Üçüncü denemem başarısız. Dördüncü denemem başarılı. Beşinci denemem başarılı ve son denemem başarısız. İki tane de antik onyx aldım arkadaşlar. Şimdi elmasa gidiyorum. Evet arkadaşlar, elmastan da işlenmemişten yontulmuş atarken bir tane kalmış. Yontulmuştan ender hiç kalmamış ve sonra sekiz tane elmas almışız. Grana'dan sonra en şanssız olduğumuz saf elmas tabii ki simyada. Bakalım ilk denememiz başarılı. İkinci denememiz başarısız. Üçüncü denememiz başarısız. Bu da başarısız. Havayla geçecek şimdi. Allah Allah. Neyse, iki tane de antika elmas aldık arkadaşlar. Şimdi işte bu çarın böyle olmasında en büyük pay sahibi olan, daha önceki videolarda söylediğim gibi antika yakuttu. Bir en az iki tane gelirse bizi çok mutlu eder. Bismillah diyelim ve başlayalım. Antika Yakut'ta işlenmemişten yontulmuş atarken bir tane kalmış. Yontulmuştan ender atarken hiç kalmamış ve sadece beş tane geçmiş. Antika Yakut'ta ilk denememiz başarısız. İkinci den-, denememiz başarısız ve maalesef bir tane alabildik arkadaşlar. Üzdü bu sefer. Evet arkadaşlar, işte dediğim gibi çarımızda böyle antika simya basarak, simya kumarı yaparak bu hale getirdik. Size de tavsiyem bir serverda oynayın. Bir serverda da aynen simya kumarından yapacağınız paralarla ep kasın.
Eldiveninizi alın, masrafsız oynayın isterseniz. Yani bir yerde iki serverda oynayıp her açılan serverda oynamayın. Bir serverda epinizi sağlayacak simya kumarı yapın. Diğer serverda da çarınızı geliştirecek simya kumarı yapın. Mesela Marmara'da ep ucuz. Orada epinizi kasın. Diğer mesela gidip Anadolu'da baba gibi bir çar yapın mesela yani. Evet arkadaşlar, simya kumarı dışındaki para kasma taktiklerim ve yol başlangıçta sıfırdan başlarken yol gösteren videolarımda, diğer videolarımda görebilirsiniz yolları. Nasıl diğer türlü para kasarım veya gelişirken ne yaptım, bunun hakkında fikir sahibi edinebilirsiniz. Diğer videolarımı da izleyip beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Bu gece de sabaha kadar bir simya kumarı yaptık. Yarın izinliyim. Belki Marmara serisine veya biliyorsunuz şimdi yeni Server One'da seriye başladık. Orada bir video gelebilir. Bundan önce Kehribar sunucusunda iki bin sekiz tadında videolar yapmaya çalıştık ama maalesef Kehribar sonlandı artık. Bagjonomi ile birleşti. Birleştikten sonra da vaktimiz olmadı maalesef. Bir ay sonra biliyorsunuz videolar geldi. Belki bir Bagjonomi'da da son, birleştikten sonra ne oldu diye, ne hale geldik diye bir video gelebilir. Değişen bir şey olmadı. Sadece elli altmış M falan filan itemler var işte, basma falan. Şu birleştikten sonra yani Bagjonomi'da da kurduğumuz, daha önce oynadığımız şey zamanlardan, hani ilk açılırken baktığımızdan kalan itemlerle beraber gene bir bakarız belki. Belki Van'da bir bölüm gelir. Marmara'da bir video gelecek zaten. Bir ölümcül alacağız. Sonra vesaire vesaire. Bir spoiler verelim sadece. Evet arkadaşlar, Marmara serimizdeki videolar, Kehriba'daki videoda izleyip Van'da nasıl gelişme konusunda bilgiler edinebilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.